Buraya tıklayın ve Tayo'nun kanalında Titipo ile tanışın.
Titipo bir hata mı yaptı?
Hayır, acil bir durum oldu ve Titipo bize yardım etti.
Evet. <laughs> Herkese merhaba. Binerken adımınıza dikkat edin.
<laughs> Ne tatlı bir tren.
Çok kibar.
İstasyondan ayrılıyoruz. Çok çalışıp Eric'i çok mutlu edeceğim.
Titipo, bu kadar başarılı olduğuna inanamıyorum. Sen bir harikasın.
<laughs>
Ah, Mini ne oldu?
Karnım ağrıyor.
Hı?
Sorun ne?
Titipo, kızım gerçekten çok acı çekiyor.
Bekleyin. Yolcularımızın dikkatine lütfen. Trende hasta bir kız var. Yardım edebilecek bir doktor var mı?
Evet. Ben doktorum. Hasta kız nerede?
Birinci vagonda.
Tamam.
Doktor gidiyor.
Burada hasta bir kız var mı?
Ah, evet, burada.
Ah, pekala tatlım. Sık dişini. Ah, Titipo, onu hemen bir hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Ne? Hemen mi? Ama hala duracağım yerler var. Tamam, bu acil bir durum. Yolcularımızın dikkatine. Hasta kızın hemen hastaneye gitmesi gerekiyor. Yani sakıncası yoksa hiçbir istasyonda durmayacağız.
Sık dişini tatlım. Hastaneye gidiyoruz.
Elbette. Kızın sağlığı daha önemli.
Bizi hiç dert etme.
Herkese teşekkürler.
Titipo hızla hastaneye en yakın istasyona gitti.
Ay. Birinci vagonda.
Yakında hastanede olacaksın. Dayan biraz.
Tamam. Lütfen ona iyi bakın.
Bakarız. Tebrikler Titipo.
Teşekkür ederim.
İyileşecek. Titipo bugün bir kahramandı.
Eğer Titipo olmasaydı başımız dertteydi. Ona teşekkür etmek istediğimizden tedaviden sonra doğruca buraya geldik.
Titipo bugün takdire değer davranmış.